Değerli Finans Sohbet kanalı arkadaşlarım ve kanalıma yeni katılan tüm aboneler, hepiniz yayınıma ve kanalıma hoş geldiniz. Evet, yine çayımızı kahvemizi aldık. Sizlerle beraber akşam saat 20'de sizlerin müsaade ettiği ölçüde evlerinize misafir olduk arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar ben size şimdi Borsa İstanbul'a baktığımızda Borsa İstanbul'da tepede 2233, aşağıda 2212, yani 223 bin 221 bin arasında 2000 puanlık dar bir bantta gün içerisinde borsamız sıkışarak devam etti. Zaten Borsa İstanbul ve dolarla hakkında fikirlerimi biliyorsanız arzu ederseniz işte VIX'ti, dolar TL'deki destek dirençlerdi, Borsa İstanbul'daki destek dirençlerdi. Bunlarla ilgili yarın akşam da bir video yapabiliriz. Ancak bugün neyi işleyeceğiz arkadaşlar? Bugün sizlerden de çok talep geldi. Bu X-Bank, yani bankalar, Türkiye'deki bankalar olayına geldi. Çünkü bankalarda çok ciddi bir karlılık var arkadaşlar. Bu karlılığı Bankacılık Denetleme ve Düzenleme Kurulu beyan ediyor aylık raporlarda. Önce o aylık raporlara bakalım. Neden kar etti? Bunlar üzerinde makroekonomik düşüncelerimizi sizlere ifade edeceğim. Çünkü neden arkadaşlar? Çünkü bazen şöyle diyor, ya şu hisse uçacak, bu hisse gidecek. Bazen sosyal medyada o kadar bakıyorum ki inanamıyorum, yani gözlerime inanamıyorum. Adamlar hedefler veriyorlar. 80 lira olacak, 120 lira olacak, 150 lira olacak, 200 lira. Ya neye göre veriyorsunuz? 200 lira niye olacak? Yani hisse zaten 3 liradan 80 liraya gelmiş, oradan 200 liraya gelecek. Yani bazı hedefleri gerçekten çok cesurca, çok kahramanca veriyoruz. Çünkü önümüzdeki yıllarda yani Türkiye'nin, yani bakın şimdi ben bugünkü konu bakın skimpflasyon, stagnasyon, stagflasyon, slumpflasyon. Şimdi mesela bunların hepsi terimdir. Yani önümüzdeki makroekonomik gidişatı anlamadan, yani aslında bir şirket bile ne kadar yatırım yaparsa yapsın, yani Türkiye'de önümüzdeki 10 yıllarca, 5 yıllarca dönemde bir projeksiyon sağlamak kolay bir iş değil arkadaşlar. Şimdi ben sizlere daha önce bu önümüzdeki süreçte bazen diyoruz yani stagflasyona gireceğiz ama stagflasyondan önce skimpflasyon ve stagnasyon var. Bunları deyince bunlar hiç korkmayın. Ben size bunları öyle bir anlatacağım ki o kadar anlatacağım. Siz zaten bunları yaşıyorsunuz ve diyeceksiniz ya Selçuk Bey bunlar çok iyi, orijinal kelimeler ama biz bunları biliyoruz diyeceksiniz. Ama böyle akademik dilde konuştuğunuz zaman, akademik şeylerde anlattığınız zaman çok acayip müthiş işler oluyor falan sanırsınız. Hepsini inceleyeceğiz ve çok net inceleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu makroekonomik gidişatı anlarsanız yani yolumuz çakır çukur mu olacak? Yani size bir Ferrari olabilir. Şimdi siz şunu duyabilirsiniz. Ya arkadaş bir Ferrari veya Size çok spor bir lüks araba verebilirler. Çok süper lüks pahalı bir segmentte bir araba. Yani kötü diyebilir misiniz? Kötü diyemezsiniz. Ama yol çakır çukursa, bir köy yoluysa bindiğiniz bu süper lüks spor pahalı araba ikinci vitesten üçüncü vitese atamazsınız. Oysa sizin bir köy yolu gerekiyorsa size bir o hani var ya Fransız marka orta segment 1980'lerde kullandığımız Toros, onlar köy yolunda gider. Yani çok spor bir lüks araba gitmez. Halbuki spor lüks arabanın gidebileceği, yarışabileceği kulvar nedir? Otobandır, asfalttır. O zaman Toros'u geçer. Ancak size ekonomi otoban sunmuyor da köy yolu, stabilize yol sunuyorsa işte o zaman ona göre hisselere binmeniz gerekiyor. Anlatmak istediğim bu arkadaşlar. İşte bunu da anlayabilmek için önce bu bazı terimleri anlayacağız. Ondan sonra devam edeceğiz. Ben bu terimleri biliyordum ve Türkiye'nin bu sürece doğru hızlıca gittiğini biliyordum. Bildiğimden dolayı önümüzdeki 2022 yılının bankalarda çok ciddi bir karlılık yazacağını, hatta size tweetlerde göstermiştim. Hodri meydan, isterseniz 2021 yılının 2022 yılının ikinci çeyreğini sizlerle beraber, birinci çeyreğini sizlerle beraber paylaşabilirim demiştim değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir bakalım, ondan sonra bir Bankacılık Düzenleme Denetleme Kurulu'nun verilerine, ondan sonra tekrar videomuza dönelim. Değerli arkadaşlar, bu Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun web sayfası arkadaşlar. Bakın bu çok fazlası rakamlarla bozmayacağım. Şubat ayının 2021 yılı arkadaşlar. Bakın burada bu kadar şeye gelmiyorum. Şurada sadece karlılığa bakıyorum. Bakın dönem karı neymiş arkadaşlar? 9 milyar 223 milyon lira. Ne zaman? Geçen yıl bu zamanda bankalar kar etmiş. Yani 9 milyar 223 milyon lira. 2022 yılının Şubat ayına baktığımızda arkadaşlar Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu diyor ki arkadaşlar bankaların karı 38 milyar 999 milyon, yani 39 milyar. Arkadaşlar bankacılık bir yılda 9 milyardan 39 milyar TL'ye kar getirmiş, kar yazmış. Şimdi arkadaşlar ben sizlere X-Bank'ın yani gerçekten çok ciddi bir kar yazacağını size söylemiştim. 39 bölü 9 dersek bir yılda %433 karlılığında bir artış var demektir. Ha, hisseler fiyatlanır ya da fiyatlanmaz. Fiyatlanır ya da fiyatlanmaz, onu şuradan anlayabiliriz değerli arkadaşlar. Şimdi 100 ünlü Türk vardır. Eskiden böyle bizim ilkokullardayken böyle 100 ünlü Türk vardı. Bunlardan bir tanesi de rahmetli Samsunlu güreş, dünya ve olimpiyat güreş şampiyonu Yaşar Doğu'ydu. Yaşar Doğu çok bir cihan pehlivanıydı. Samsunluydu kendisi ve dünya şampiyonasına katılıyor arkadaşlar. Dünya şampiyonasında rakibini tuş ediyor rahmetli Yaşar Doğu ve hakem görmüyor ve hakem devam diyor.
Yaşar Doğu bakıyor hakeme, bu final maçında oluyor. Dünya şampiyonası final maçında oluyor ve bu olaydan sonra Yaşar Doğu 100 ünlü Türkiye giriyor. Ve tekrar bir oyunla Yaşar Doğu pehlivanımız ikinci oyunla tekrar yıkıyor finalde rakibini ve yine tuş ediyor. Hakem yine görmüyor. Hakem yine görmüyor. İkinci kere tuş ediyor. Yaşar Doğu dünya şampiyonasında final maçında arkadaşlar. Yaşar Doğu yine tevazu gösteriyor. Önemli değil diyor. Ben bunu üçüncü defa yıkarım diyor. Ve tekrar ayağa kalkıyorlar. Maçı tekrar devam ettiriyor hakem. Ama Yaşar Doğu artık sinirleniyor. Sonuçta bir insan tekrar yıkıyor. Yeniden tuş ediyor finalde rakibini. Fakat tuş ettikten sonra bu sefer de üstüne çıkıp oturuyor arkadaşlar. Rakibinin üstüne oturuyor. Üstüne oturuyor ve ondan sonra hakemler tuş kararını vermek zorunda kalıyorlar ve Yaşar Doğu dünya ve olimpiyat şampiyonu oluyor. Ve bu 100 ünlü Türkiye giriyor arkadaşlar. Samsunlu Cihan Pehlivanımız. Şimdi bankaların durumunu ben biraz ona benzetiyorum. Yani bankalar kar ediyor, tahtacı görmüyor. Bankalar kar ediyor, tahtacı görmüyor. Bankalar kar ediyor, bankacı görmüyor. İşte en son bu 9 milyar TL kardan 39 milyar TL, neredeyse 40 milyar TL kara bir yılda bu şekilde yazdıklarını görüyoruz. Bunlar inanılmaz devasa karlardır arkadaşlar. Yani artık güneş balçıkla sıvanmıyor. Yani bunları peki tahmin etmek neden güç mü? Şimdi diyoruz ya hani sanayi 2021 yılında coştu. Taleplerini yetiştiremedi. Hasılatlarını arttırdı. Cirolarını arttırdı. Karlılıklarını arttırdı. Temettülerini verdi. İşte bu demiş olduğumuz yani skimplasyon, stagnasyon, stagflasyon, slumflasyon kelimelerini bilirsek biz bunların önümüzdeki zamandaki piyasanın nereye evrileceğini ve bu evrildikten sonra hangi hisselerin daha avantajlı olacağını kendi kendimize bilebiliriz. Şimdi değerli arkadaşlar, evet bu 2022 yılında bu öne çekilen talepler eğer gerçekleşmezse, yani şirketlerin siparişleri firmalar yani iç pazarda bir daralma olsa ne olur? Ha, ihracatçı firmalar, evet ihracatçı firmalar yurt dışına ihracat yapar ama bu gene onların bilançosunu etkileyecektir. Yurt içinde tüketime dayalı 83 milyonluk bir ekonominin taleplerini de çok basite algılamayın. Yani sadece benim firmam ihracatçıdır, benim firmam ihracat yapar demeyin. Yani neredeyse herhangi bir firma %50, %70 dışarı ihraç ediyorsa %30, %50 de iç pazarda talep görüyor demektir. Yani iç pazarda talep görmeyen bir sanayi firmasının bilançosunda en iyimser tahminle %30 bir daralma olur. Şimdi arkadaşlar, şimdi skimpflasyon. Şimdi bizim gibi ekonomilerde hani böyle irrasyonel bir şekilde yani negatif faiz verdiğiniz zaman enflasyon başını alıp gitmişse ve siz de ısrarla faiz arttırmak istemiyorsanız sizin ilk gireceğiniz iş skimpflasyondur. Skimpflasyon nedir arkadaşlar? Skimpflasyon şudur. Aslında hepimiz yaşıyoruz. Bu çok basit bir şey. Şimdi diyelim ki ben şu ürünü alıyorum.
Bu ürün nedir arkadaşlar? Ekran temizleme ürünü. Ben bu ürünü kaç liraya alıyorum arkadaşlar? 100 liraya alıyorum diyelim. Ekran temizleme ürünü 100 liraya alıyorum. Şimdi ben gelirim artmıyor. Gelirim artmadığından dolayı da bu ürünün fiyatı artıyor çünkü enflasyon yüksek. Bu sefer üretici bunu ne yapıyor arkadaşlar? Bu 150 mililitre ya. Şurada 150 mililitre yapıyor. Bunu 125 mililitreye çıkarıyor. Fiyat aynı. Ondan sonra bunu 100 mililitreye indiriyor. Gene fiyat aynı. Yani 100 mililitreyi ben 3 ay sonra 100 liraya alıyorum. Daha sonra bunun 75 mililitresini 100 liraya alıyorum. İşte bu skimpflasyondur arkadaşlar. Yani düşen, artan maliyetler karşısında, düşük kalan alım gücü karşısında ürünü küçültmek veya kalitesini bozmak veya kalitesizleştirmek. Mesela ben şu tişörtü giyerken bunun %70'i yün, %30'u polyester olduğunda bu skimpflasyon ne oluyor? Aynı ürünü aynı fiyata vermeye çalışıyor ama bu sefer %70 polyester kullanıyor, %30 yün kullanıyor. Ne oluyor? O da kaliteyi düşürüyor. Mesela bunu ben en çok dikkat ettiğim ballardaydı. Ballar önce 1 kilogram ballardı. 1 kilogramlardan sonra elime aldığımda böyle marketlerde 850 gram, hatta bazen 750 grama düştüğünü gördüm. Yani şişeler küçüldü. Böyle bir değişik bir şey oldu. İşte bunun adı skimpflasyon. Aslında biz skimpflasyona arkadaşlar neredeyse 2 yıldır girdik. Bunu hissediyoruz. Yani bisküvilerde oluyor. Gramaj düşürüyorlar. Gramaj yani ne bileyim 50 gramlık bisküvi 30 gram oluyor. 100 gramlık bisküvi çerez 75 gram oluyor. Bunun adı işte bu silsilenin ilk emaresidir. Daha sonra arkadaşlar stagnasyon. Stagnasyon nedir? İşte şimdi hükümet ne yapıyor arkadaşlar? Hükümetin yapmış olduğu şu parayı TL'yi devalüe ederek enflasyonu düşürmeye çalışıyor. Yani enflasyon neydi enflasyon? Piyasada dönen karşılıksız para miktarıydı. Bu parayı enflasyonu nasıl düşürecek? Bu 100 lirayken bunun karşılığında 100 liranın karşılığında şu mal ürün varken bu 200 lira olduğunda 2 tane 100 lira buna yapışıyor. Yani 2 tane 100 lira buna yapıştığı zaman veya 300 lira olduğunda 3 tane ürün yapışıyor. Böylece enflasyon ne olur? Boşta gezen 2 tane 100 lira buna yapışmış olur ve enflasyon düşmüş olur. Ama sizin alım gücünüz ne oluyor? Sabit, bunun da grafiğini göstereceğim. Sizin enflasyon yukarıya doğru, sizin alım gücünüz yatayda gittiği sürece işte ne oluyor? Stagnasyona giriyorsunuz. Stagnasyon nedir? Enflasyon yukarıda oluyor. Bu sefer büyüme normalde büyüme şöyle olması lazım ama büyüme yavaşlıyor. Stagnasyon. Yani şu aşamada bizim stagnasyonda olduğumuzu söyleyebiliriz. Yani önümüzdeki günlerde bu şekilde, yani herhangi bir enflasyona bir çare alınmazsa büyümede bir düşme, büyümede bir azalma olduğunda ki skimpflasyon atlattık, stagnasyon olacaktır. Arkadaşlar stagnasyondan sonra büyüme durursa ve enflasyon yukarıda kalırsa bu stagflasyon. Stagflasyonu zaten az çok anladık. Ne oluyor? Bir ürün haddinden fazla pahalı oluyor. O gün bir arkadaş yazmış. Abi diyor, Selçuk abi diyor, LCY2'de çok normal bir gömlek 200 TL olmuş. Ben de almadım diyor. 200 TL'ye gömlek mi alınır? İşte bu bir stagflasyon. Yani belki 150 lira olsa iki tane gömlek almak yerine bir tane gömlek alacak ama stagnasyonda Ama artık 200 liraya hiçbir gömlek almıyor. Yani hiç tüketmiyor, al sat yapmıyor ve ekonomi duruyor. Ekonomi duruyor, enflasyon yukarıda kalıyor. Stagflasyona gidiyoruz. Şimdi stagflasyondan sonra arkadaşlar onun bir sonraki aşaması, eğer hükümet burada ekonomi kurmayları, yani ekonomide karar alıcı mekanizmadaki insanlar stagflasyonda çok hassas kararlar almaları lazım. Stagflasyondan ekonomiyi çıkaramazlarsa devamında slumpflasyon geliyor arkadaşlar. Slumpflasyon nedir? Slumpflasyon tam anlamıyla bir dibe batmadır. Enflasyon yukarıda kalır. Enflasyon yukarıda kaldığından dolayı büyüme sıfırda kalmaz, eksiye doğru iner. Yani stagflasyonda büyüme sıfır oluyor. Ama slumpflasyonda eksi 5. Düşünebiliyor musunuz? Enflasyon yukarıda bu. Bu neye benziyor biliyor musunuz? Bir morfin. Morfin mesela çok iyi bir şeydir. Morfini siz bir miktar verirsiniz, hastaya mutluluk verir. Biraz daha fazla verirsiniz, hasta bayılır ama ameliyat edebilirsiniz. Yani morfin verilmiş bir şeyle komple anestezi yaparsınız. Beyin ameliyatı bile yaparken acı duymazsınız. Ama çok fazla morfin verirsiniz, adamı öldürürsünüz. Yani slumpflasyon budur. Slumpflasyondan nasıl çıkılır? Slumpflasyondan kolay kolay çıkılmaz arkadaşlar. Yani orada gerçekten çamura ve bataklığa batmış durumdasındır. İnşallah karar alıcı mekanizmalar bundan önce bunları yapabilirler. Şimdi tabii ki böyle bir durumda, böyle bir ekonomik durumda, yani eğer siz şu grafiği göstereyim arkadaşlar bir, ondan sonra bu konuyu konuşalım. Bakın şu grafik. Şimdi asgari ücret ve gıda tüfesi. Şu gıda fiyatları arkadaşlar bakın nasıl yükseğe çıkıyor. Bakın asgari ücret böyle bir yatayda gidiyor. Sonra tekrar yükseliyor. Sonra tekrar yatayda gidiyor ama bu hala yukarıya doğru çok sert bir açıyla yukarıya doğru gidiyor. Şimdi buradaki asgari ücretli ne olacak arkadaşlar? Buradaki asgari ücretli bu fiyatlar yukarıya gittikçe gittikçe alım gücü azaldığından dolayı bu demiş olduğumuz stagnasyon, stagflasyon ve slumpflasyona Allah korusun girecektir. İşte böyle bir grafikte şimdi içimizde müteahhit olan vardır, perdeci olan vardır, halıcı olan vardır, kapıcı olan, yani kapı işleri yapan, marangoz olan vardır. Ne yaptı bunları? Hepimiz ne yaptık? Hepimiz tabii 3 aşağı 5 yukarı 2022'de kullanacağımız malzemeleri 2021'den sipariş ettik. Çünkü neden 2020? Çünkü biz TL'nin devalüe olacağını, enflasyonun çok yüksek olduğunu ve faizin çok düşük olduğunu bildiğimizden dolayı taleplerimizi hep öne çektik. Müteahhitsek demir çelik taleplerimizi öne çektik. Çimento taleplerimizi öne çektik. Marangozsak ahşap taleplerimizi, perdeciysek polyester, ne bileyim kumaş taleplerimizi öne çektik. Peki bunu 2022'de yapabilir miyiz? Fiyatlar çok artarsa esnaf olarak da müşteri bulamazsanız arkadaş ben bunu niye alayım ki, kime satacağım dersin ve bu sefer de siz fabrikadan polyesterinizi, tekstilinizi, çimentonuzu, demirinizi, camınızı almazsınız. Ne olur? İşte bakın burada artık kendiniz burada hangi hisse gider, hangi hisse gitmez kendiniz bunu burada anlayabilirsiniz. Ancak arkadaşlar buranın kazananı yine bankalar olur. Çünkü neden? Çünkü enflasyon yukarıda kaldığı sürece siz burada ekonomiyi kurtarmak için bir fedakarlık vermeniz lazım. Yani şimdi imkansız üçlü vardır arkadaşlar. İmkansız üçlü nedir biliyor musunuz? Aynı anda hem kuru Hem faizi hem enflasyonu kontrol edemezsiniz. Yani şu an ekonomide karar alma mekanizmasında olan arkadaşlarımız, yani beni dinliyorsa ben naçizane kardeşleri veya abileri olarak şunu tavsiye ediyorum. Dünyada böyle bir şey yoktur. 3 tane şeyi, bu imkansız üçlü denir buna. İmkansız üçlü. 3 şeyi aynı anda kontrol edemezsiniz. Faiz, enflasyon ve dolar. Bu üçünü aynı anda kontrol etmeniz imkansızdır. Birinden birine fedakarlıkta bulunmanız. Dolardan vazgeçin. Kontrol etmenin bir anlamı yok. Ben şundan da vazgeçtim. Yani hadi faizi bırakın, enflasyon belirlesin. Rasyonel şeylerle biz enflasyonla mücadele edelim. Enflasyonu mücadele etmek için de yani bu faizlerin artması gerektiğini düşünüyorum. Sadece 19'dan 14'e indirdik. Sadece %5 puan, bir baz puan faiz arttırıldı. Ve ekonomide geldiğimiz yerler çok vahim yerler ve oraya doğru da gidiyoruz. Benim kendi düşünceme göre de son dönüşü de kaçırdık gibime geliyor. Arkadaşlar o yüzden yani stagflasyonda ben yeniden bankaların kazanacağını düşünüyorum. Çünkü bankalar ne yapıyor arkadaşlar? Bankalar yani müşterilerine %35'ten kredi veriyorlar arkadaşlar. Bu almış oldukları parayı %14'ten Merkez Bankası'ndan alıyorlar. Yani Merkez Bankası'nın politika faizi %14. Çünkü niye TL'yi nereden alacaksınız siz? TL'yi kim satar? TL basmaya kim yetkili? Merkez Bankası yetkili. TL ne olur arkadaşlar? TL'ye basarsan %14'ten TL alırsın, %35'ten satarsın. Hadi diyelim ki satamadılar, veremediler. Bu sefer ne olur? O paraları alırlar. Merkez Bankası'nda gecelik repoda, gecelik faizde bankalar gene değerlendirirler. Yani en kötü ihtimalle bankalar yeniden %15 ila %20 arasında yani nakit değerlerine gene bir kazanç sağlayabilirler ki nitekim de öyle oluyor. Öyle olduğundan dolayı zaten bankaların karı devasa boyutlara gelmiş oluyor. Tabii şimdi hükümet ne diyor? Ben bu stagnasyon veya stagflasyona girmemek için tabii ki bu orta gelir ücretinde veya dar gelirli ücretlerde fiyat artışı yapmaya çalışıyor. Yani maaşlarda arttırma, işte arada bir asgari ücretli ben Haziran zammı verebilirim deniyor. Şimdi Haziran zammı verilsin, verilmesin demiyorum. Gelirli, ben de orta gelirli bir insanım ve orta gelirlere zam yapılması lazım. Ancak enflasyonla mücadele zor bir şeydir. Acı bir reçetedir. Yani böyle eğer kaynağı bulunmadan, kaynağını tespit etmeden para basarak asgari ücretliye veya orta gelirliye veya emekliye maaş zammı yapılırsa bu enflasyonu tekrar yeniden harlayan, körükleyen bir şey olacaktır. Yani arkadaşlar buralardan çıkış kolay değil. Çünkü gerçekten bu kadar negatif faiz, yani %55 faiz verip %14 negatif faiz korkunç bir rakam. Evet, buradan gene yani ekonomi dursa, sanayi hiç kazanamasa bankalar gene %15-%20 arası yıllık kazançlarını gerçekleştirirler. Öz kaynakları da çok büyük oldukları için bankaların öz kaynak karlılıkları enflasyon oranında olmasa bile en azından zarar etmezler. Yeniden %20 yıllık bir kazanç sağlarlar. Bu da diğer rakiplerine göre bir pozitif etki yaratır arkadaşlar. Laf fazla çok fazla uzatmak istemiyorum. Aslında dolar, TL, Borsa İstanbul'da inceleyecektik ama bunları da inşallah yarın akşam inceleriz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum. Allah'a ısmarladık. İyi istirahatler.